Ahmet Cevadi mi çekiyoruz?
Komite Başkan Yardımcısı. Evet. Komite Başkan Yardımcısı.
Türkiye'yi almaya, dozer almaya geldi.
Ama anne. Bu tarafa geliyor. Bu benim oğlumdur.
He.
Sefumuzu çok güzel çek. Bu yollar hep sefumuzun sayesinde olmuştu.
Çekiyorum abi.
Allah ondan razı olsun.
Allah.
Ahmet, bir çalış da görelim.
Bir çalış diyorlar, görelim diyor.
Çalış da görelim, bir çalış, çalış.
Çalış da görelim diyor.
Hadi koçum hadi. Zaman geçiyor, yağmur geliyor, biz de alacağım bu akşam. Bu akşam ne yapsın yapsın. Dozer aşağı. Serpli yol güzel.
Tanıyor musun onu? Kamera çekiyor.
İlk defa görüyorum.
Evet.
Bu bayram tanışıyor.
Ben Bayram Ali. Ben de benim çok samimi arkadaşım.
Olabilir.
Ne?
Bayram da benim arkadaşım.
Ya.
Fındıklı muhtarı. Burayla buralı.
Şimdi Yeniköy muhtarı.
Yeniköy Devran'ın tarafı.
Babam buradan bir zaman ya ben burayı kimselerden Devranın az bir üst geçi mahalle tam bu yapınca.
La burada ne iş var? Devran'ın neresi? Devran'dan mısın Yeniköy'den mi? He. Yanında usta.
Evet.
Ahmet! Gel oradan. Ve ben yol bitti de öyle geldim ama burada bir şey yapmamışsınız ya.
Sayın Kızgın bitirdi.
Ben beğenmedim yani çalışmanızı.
Yol nerede bitiyor?
Kilometre daha var ama bu dozer işi buraya kadar. Burası değil.
Bunlar video kamerası mı oluyor? Nasıl oluyor?
Cece attım derim, daha cece.
Bir defa eski muhtarımız Ahmet Terzi hem hacımız bu köye çok emek vermiştir. Allah razı olsun. 30 seneden beri görev yapmış Mehmet Terzioğlu bütün yolları yapmıştır. Findiki tarafı etrafı. Sonra babayı da çek Hasan Terzioğlu bu köye çok emeği geçmiştir. Eski muhtarımızdır.
Emeli geçmeye kimdi?
Ondan sonra biraz yukarı doğru yap.
Beni karıştırma.
Sonra kaç buradan görünmüyor.
Yok yok, ben ne muhtar ne patron ne patronluk yok.
Bu tarafı gel buraya.
Yok yok yok.
İyice çek Ahmet'i.
Aha.
Kaç bu taraf kaçma. Çok muhterem kardeşimiz Ahmet Terzi.
Aha. Yok yok. Lütfen. Lütfen.
Bugün bana, dinle beni.
Lütfen karışıyor lütfen.
Bugün bana 5 tane kabak da hediye etmişti, Allah razı olsun.
Lütfen. Lütfen bir dakika.
5 tane kabak hediye etmişti Ahmet Terzi, Allah razı olsun. Çok muhteremdir. Yolların açılmasına da çok emek geçmiştir.
Bırak abi.
Herkesin Allah razı olsun. Sonra bu jandarmalara yakalamışlar bizim <laughs> Halil Terzi var. 10 tane 15 tane jandarma gelmiş efendim, bunu PKK zannetmişler herhalde. Demişler ki sen nerelisin? İsmi nedir? Halil Terzi neyle bırakmışlar? Az kaldı başımız derde girdi yani. Ondan sonra çok kıymetli yeğenim Ahmet Terzi de YS müdürüyle bütün müdürlerle temasta bulundu yol için. Benim özel şoförümdür. <laughs> Çok emeği geçmiştir, Allah razı olsun. Bu da bizim marangoz yani çok emeği geçmiştir. Böyle hediye mediye bir şeyler, kapılar hep bir şeyler yapıyor bize.
Tamam.
Beni mi çekecek ille?
Çok muhterem Hasan Terzi Komite Başkan Yardımcısı.
Teşekkür ederim.
Bu köye çok emeği geçmiştir. Hoş sefa geldin Musa. Bu Musa da çok emeği geçmiştir. Bu yolları molları ağzını feda etmiştir. Ve bu delikanlıyı da çek. Bu yollara çok yardım etmektedir bu da.
Bu da benim oğlumdu Ali Paşa. Almanya'da dünyaya gelmiştir. Tahsilini Almanya'da bitirmiştir.
Merhaba Musa, hoş geldin.
Merhaba Musa, merhaba.
Merhaba cümleten abi.
İyisin inşallah.
İyi.
İyi, çok iyi.
Ali Paşa, şimdi sen ne görevdesin, ne yapıyorsun?
Hastanede çalışıyorum.